Şu anda Long Beach'in, Long Beach Otel'in oradan gelen pis lağım, pis pis kokuyor zaten.
Ayağı sakatmış.
Evet, içerisinden değişik değişik şeyler geliyor.
Şerefsiz kırılsın ayağını. La, la, lağımdan su geliyor, lağımdan.
Bu
Değişik su değil, lağımdan su geliyor.
Long, Long Beach'in oradan lağım olduğu gibi denize akıyor. Evet. Şu anda görüyoruz. Görüyorsunuz, pis pis kokuyor.
Al abi şuradan al, elini al. Şuradan.
Şuradan ağzından al, ağzından. Orada.
Ne için buradayız? Ee,
Atıkları buradan denize akıtmışlar da onun için buradayız. Görüntüsü var akıttıkları zaman.
evet, görüntüsü var. Peki ne zamandır bu, e,
Akşam akşam akşam.
e, neden burada bu eylemdeyiz?
Şu anda bu yerine var.
Bilgi vermek ister misiniz?
Bu otelin e, foseptik akıntıları bu denize giriyor ve müşterisini de bu denizde yüzdürüyor.
Ahmet Bey, vatandaş Didim'den gelmişler.
Mesele bu. Umut Hanım,
Başkan, başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Borunun orayı da çekebiliriz. Boru oradan çıkıyor.
Tamam, gidiyoruz şimdi, oraya gidelim. Beni oraya götürür müsünüz? Şimdi eylem yapıyor Akbüklü. Çünkü Long Beach tesisinin foseptik e, atıklarını tam gördüğünüz noktadan denize verdiklerini.
Oradan da kapatmışlar. Ahmet Bey orayı bulmuşlar.
Bunu ilk defa mı yaşıyorsunuz?
geçen yılda bunlar yaşandı. Ee, bununla ilgili belediyeye müracaatlarımız oldu. Belediye gerekli işlemleri yaptığını söyledi. Ama belediye yönetimi değiştiği için bu sene yine devam ediyorlar. Ee, daha önceden, iki sene önce de e, Akbük Çevre Derneği ile burası tekrar uyarıldı. Denizin içine çamaşırhanenin çamaşırhanenin sularını at, atıyorlardı. Buradan Kerem sitesinin e, körfezine kadar köpük doluydu. Arkadaşları uyardık, tamam dediler ama hal devam ediyor.
Buradan otel yetkililerine ne söylemek istersiniz? İstemiyoruz. Otel yetkililerine ne söylemek istersiniz?
Kanalizasyonları, pis sularını denizimize dökmesinler, denizimizi kirletmesinler. Biz bu denizi çocuklarımızdan emanet aldık. Emanete ihanet edilmez.
Evet.
Atalarımızdan emanet aldık. Geleceğe de çocuklarımıza temiz bir dünya, temiz bir çevre, temiz, temiz bir deniz istiyoruz.
Bu yaptıkları kanuni de suç zaten.
Biraz önce gördüğünüz, biraz önceki gördüğünüz aynı şey bu soğuk suda da var.
Evet.
Burayı da atık atıyorlar.
Hadi yürüyelim böyle.
Evet, buradan.
Şu an Akbük halkı denize akan pis su için bir eylem yapıyorlar. Çok haklı olarak diyorlar ki bu pisliği durdurun.
Denizde pis su istemiyoruz.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu duyarlılık, bu duyarlılık gerçekten e, beni e, gerçekten etkiledi. Dünkü yaşadığımız olaylar üzerine arkadaşımız e, çekimleri yapmış yine. Dün zaten geldiğimde bu arkadaşımız ve birkaç arkadaşımız orada çekim yapıyorlardı. Ben geldiğimde gördüm ve bu işi biz büyütmeye karar verdik ve büyüttük. Büyüttük. Büyütmemizin sebebi de evet, büyüt, büyütmemizin sebebi de burada bu insanlar kokudan kaçıyorlardı artık burada.
Büyümesi lazım.
Lağım resmen buraya boşalmıştı. Ve böyle bir şey yaptık. Bugün karşılaştığımız şey o e, dünkü akan boru size e, şeyden e, Facebook grubundan yayınlamış olduğum boru kesilmiş ve kapatılmış. Kesilmiş. Evet. Kapatılmış.
Hocam çok basit bir şey var.
Ters tutuyorsun, ters.
Kepçe girer kumsala, devam eder sahil boyunca o boruları bulur. Bu kadar basit.
Arkadaşlar o kadara gerek yok. O kadara gerek yok. Zaten oradan iki kürekle bile çıkarılabilir. Amacımız o değil. Biz biz kimsenin biz kimsenin hiçbir işletmenin zarar görmesini istemiyoruz. Orası da bir turizm işletmesidir.
Kafamıza da Ama bize zarar veriyor.
Bir saniye, bir saniye. Kimseye özel bir garezimiz, kinimiz yok. Hiç kimsenin para kazanmasına engel değiliz ve para kazanmasını da demiyoruz. Ama para kazanmanın da bir yolu, yöntemi vardır. İnsanların, insanların sağlığını tehlikeye atarak para kazanamazsınız. Böyle bir şey olamaz. Ve dolayısıyla, dolayısıyla bugünkü yapmış olduğumuz eylem bir uyarıydı. Ve ben gerçekten burada on kişiyle yirmi kişiyle gireceğimizi beklerken yüzün üzerinde insan geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Olması lazım.
Yani daha çok olması lazım.
Evet. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Biz bugün uyarımızı yaptık. Uyarımızı yaptık. Oradan bana söylenen şuydu. Sizi o görüntüyü çektiğiniz için mahkemeye verecekler. Bilginiz olsun dediler. Önemli değil. Önemli değil. Versinler. Benim elimdeki belge, benim elimdeki şey burada ve yerini de ispat ederim ben orada. İspat ederim. Bugünden itibaren de gerekirse oraya çadır kurmayı düşünüyorum. Ve herkesi de oraya davet etmeyi düşün, şey davet etmeyi de düşünüyorum. O o boruyu, o boruyu orada belediye gelip çıkartasıya kadar, belediye gelip çıkartasıya kadar orada çadırda kalmayı düşünüyorum.
Evet. Soğan ekmeğimize geleceğiz. Soğan ekmeğimizi alıp geleceğiz.
Evet.
Soğan ekmeğimizi. Çatırsız koymayacağız.
Maalesef, maalesef orada, orada yapılmak istenen bizleri çok affedersiniz keriz durumuna düşürmek istiyorlar. Bizi yalancı durumuna düşürmek istiyorlar.
Düştük düştük.
Biz, biz, biz de inandık. Biz de inandık. Evet, maalesef böyle bir hareketleri var. Biz de bunun önüne geçmek için gerekirse dediğim gibi oraya bir tane ufak seyyar çadır kurup orada nöbetleşe kalmayı düşünüyoruz. Evet, katılmak isteyen varsa bundan sonra gelip oradaki borunun iptal edilmesini ancak bunu belediye veya görevliler dahilinde sökülürken ispat edene kadar o çadırı oradan sökmemek.
Bravo, bravo.
Evet. Hepinizin şey, biz biliyoruz ki zabıta da bu işi örtbas edecek. Sanmıyorum.
Çözemeyecek.
Geçen sene o kadar biz duyuru yaptık.
Çözemeyecek. Çünkü geçen sene burada da aynı şey oldu.
Üzerine gitti. Ne oldu? Sonuç yok.
Burada da aynı şey oldu.
Haber vereceğiz.
Burada da tutanak tutuldu.
Yok.
Ama ne bir ceza verildi ne de bir yaptırım uygulandı. Dolayısıyla biz kendimiz bu insanlara bir şey yapalım, uyarı yapalım.
Gösterdim.
Onun için de bu insanların tepkisini göstermesi gerekiyordu.
Hocam bir şey yapıyor da bizden bir insan, biz ona bir şey yap.
Biz bunu yaptık. Biz bunu yaptık. Yani bu bir hakkımızdı bizim. Ee, size de rahatsızlık verdiysek özür dileriz. Bu kadar.
Yok, sıkıntı yok. Hani genel olarak zaten tepkinizi gösterdiniz.
Yok, yok. Yok, bundan sonra da bundan sonra da böyle bir eylem yapacağımız zaman size bilgi vereceğiz.
Seçimler
Ondan sonra geleceğiz buraya.
Keşke devlet görevlileri yapsa da biz hiç bu eylemleri yapmasak.
yani burada hani
E zaten belediye diyor bizlik, bizlik bir durum yok. Sahil güvenliği aradık diyor ki bizlik bir durum yok.
Evet, evet.
Kimin sorumluluğunda bunlar?
Şimdi
Biz bunu bir türlü
belediyenin yapması
Teğmenim, Teğmenim olay ne oldu biliyor musunuz?
çözemedik.
Dün akşam biz neyi yaşadık biliyor musunuz? Bilmiyorum, birkaç gün evvel televizyonda Kolonya Cumhuriyeti vardı. İzlediniz mi bilmiyorum.
Film, film evet.
Dün akşam nereyi aradıysak biz aynı Kolonya Cumhuriyeti'nin durumuna düştük. Aynı Kolonya Cumhuriyeti. Aynen ben dedim ki ya herhalde dedim bir Kolonya Cumhuriyeti kuracağız buraya.
Oo, Yüce Komutan.
Özelliğimizi ilan edeceğiz herhalde diye düşündüm valla. Onun için Ee, size rahatsızlık verdiysek özür dileriz.
Siz tepkinizi zaten gösterdiniz. Bu da sonra da uhletle suhuletle dağılalım şey yapalım.
Tamam, tamam, yok, yok, tamam. Herhangi bir şey yok. Bundan emin olabilirsiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çünkü bu insanların
Yaklaşık on gündür biz Zübeyde Hanım'da her gün spor yapıp denize giren bir grubumuz. Biz şunu fark ediyoruz ki saat dokuz, dokuza doğru yavaş yavaş köpükler geliyor. Biz şunu anladık. Burada bir boşaltma yapıyorlar. Akıntıyla anca o saatlerde geliyor. Yani biz bunu belediyeye bildirdik, e, sahil güvenliğine bildirdim, bizzat kendim bildirdim. Araştırıyoruz, yapıyoruz. Elimizde e, şeyler var. O köpüklü yerlerin videoları ve görüntüleri var.
Görüntüleri var.
Yani bizim hepimiz sorumluyuz. Bu Akbük'te yaşıyoruz, denize giriyoruz ve burayı seviyoruz. Birileri para kazanacak diye e, biz e, bundan çevreden vazgeçmiyoruz.
çocuklarımızı zehirletmek istemiyoruz.
Bu gönüllüler, e, yani tebrik ediyorum hepinizi. E, sizin de göreviniz var. Akbük'ü e, temiz ve güzel
Evet.
Hep birlikte koruyacağız yani.
tutmak.
Yoksa biz de ölüm yani.
Evet, evet, evet.
Bunun sonu ölüm.
Evet, evet.
Sizin de desteğiniz bekliyoruz.
Jandarmanın da görevi. Ha, dün aradım arkadaş öyle diyor.
Siz de sizinle birlikte
Bizim görevimiz değil diyor.
Arasınlar Aydın'daki kimi, göndersinler belki kalsın baksın, denetlesin.
Biz sizinle birlikteyiz. Kötü, kötü, kötü bir şey olsun istemiyoruz. Deniz temiz olsun. Başka bir kaygımız yok bizim.
Kesinlikle. Tabii ki.
Çevre koruma timleri var.
Ne onların müşterilerini kaybetsinler.
Kim o söylüyor?
Ancak, ancak şöyle bir şey var.
Denizin sloganları atmıyoruz.
Biz belediyenin bu işi halledeceğinden emin değiliz. Emin değiliz. Biz bugün, bugün buraya bir yüz kişi geldik. Bunlar aynı tutumlarına devam ederlerse yarın bin kişi de gelir.
Ve bu bizim anayasal hakkımız yani.
Yarın bin kişi de gelir. Yani yok, anayasal hakkımız o ayrı bir konu ama şunu söyleyeceğim ben.
Çevremize, doğamıza sahip çıkmak bizim görevimiz.
Kesinlikle ve kesinlikle bu insanları biz, bu insanlar, ya bu insanlar bu affedersiniz lağımın içerisinde benim poşet vardı. Nerede?
Burada, burada, burada.
Şuradan bakın, siz de buraya geldiniz, siz de buralı oldunuz, siz de buralı oldunuz. Yıllarca burada olacaksınız.
Aynı suyu siz de içiyorsunuz.
Bakın, içiyorsunuz değil, bakın denize giriyorsunuz.
Siz de... Hayır yani
Bakın şu, şu, bakın şu, koklayın bakın.
Şöyle gelin.
Evet, evet, evet.
Ve bu inanın denizde,
Havaya kaldırır mısın biraz biz de görelim.
evet, buyurun.
oradan alınan örnek.
Lağım suyu. Oradan dünkü alınan numune ve bu gece, bu gece sabaha kadar oraları kapatmışlar. O şeyi.
Kapattılar, akşam kapattılar.
Akşam kapattılar değil mi? Akşam kapattılar.
Evet, akşam.
Çünkü saat yirmi üçe kadar ben buradaydım. yirmi üçe kadar hiçbir iş yapmamışlardı. yirmi üçten sonra gelmiş.
Pardon komutanım, bir şey sorayım.
Oradan kapatmışlar.
Jandarmanın buna müdahale etme yetkisi yok.
Şimdi bizim o belediye
Tutanak tutma yetkiniz var mı yok mu? Var.
şikayet olursa biz gelip şey yapıyoruz.
Pardon, bir saniye dur, bir saniye.
Dün bildirdim.
Bir dakika.
O zaman buradaki bütün insanlar şikayet
Bir saniye. Sizin dün ben jandarmayı aradım. Ben de emekçi jandarma personeliyim. Sizin personelinizin söylediği ancak şu. Biz kavgaya geliriz. Biz öyle bir olaya karışmayız.
Şimdi zaten burada şey yapmak bizim e, yetkimizde değil, belediyenin yetkisinde.
Bakın bir saniye. Ben size akıl vermek gibi değil. Jandarmanın diğer görevleri var. Jandarmanın diğer görevlerinde suçun önlenmesi hususunda jandarma gelip tutanak tutup ilgili birime göndermek zorundadır. Siz gelmediğiniz için, jandarma tutanak tutmadığı için zabıta buraya bugün saat bir civarlarında geldi.
İsminizi alabilir miyim?
Ahmet Cenap Türker.
Bir dernek adına mı yapıyorsunuz bu şeyi yoksa bireysel Akbük bir vatandaş, temiz bir çevrede yaşamak isteyen bir vatandaş olarak?
Ben bir dernek adına değil, bireysel. Evet, bir vatandaşım. Evet. Evet, evet maalesef. Yani e, ben vatandaş olarak buradaki benim torunlarım geliyor, burada suya giriyorlar. E, bizim çocuklarımız, sokağımızın şu çocukları, her yer, her bütün insanlar burada suya giriyorlar. Siz bu, böyle bir yerde şu pis suyun olduğu yerde çocuklarınızı denize sokabilir misiniz? Sokmak mümkün müdür? Ben bunun için mücadele veriyorum ve kendimi bu işe adadım yani. Ben başka bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Ve kardeşimle babaannem bir geldi.
Hmm. Ama işin tersi şey, yani bir de şeyle tehdit ediliyoruz. Yani işte sizi mahkemeye verdiler bu görüntüleri yaydığımız için. Bizi sizi mahkemeye verecekler falan filan diye. Bir de tehditle karşı karşıya kaldık. O da bir e, tehditti. Buyursunlar, devam etsinler. E, inşallah karşılaşırız. Teşekkür ediyorum.
Umut'cum bir şey söylemek istiyorum. Bu meclis üyeliği görevi nedir, ne iş yaparlar çok merak ediyorum. Akbük'te de olmasına rağmen bizim bu tür eylemlerde hiçbirinde bir şey de göremiyoruz. Ha, bir açıklama yapsınlar gerçekten, meclis üyeliği nedir? Ne iş yaparlar? Bu kadar.
Sizin için, geleceğiniz için, sağlıklı bir çevre için burada toplandık. Denizi kirletenlere e, tepkimizi gösterdik. E, amacımız sizin e, gelecekte sağlıklı, temiz bir çevre. Sen ne istiyorsun?
Mesela ben e, bu denizlerin kirli olmamasını, mesela ben dün daha temizlerken bugün sabah kalktığımda orada e, yani o lağım çukurunun boşalmış halini gördüm. Hatta daha sabah halamla birlikte girerken bizim etrafımızı çağırdılar. Biz zor zor çıktık sudan. Her yerimiz çok pis.
Soğuk sudan mı?
Evet, soğuk sudan.
Soğuk sudan bahsediyorsun. Çok kirli.
Sıcak, evet, çok kirli. Hatta oteli ilk öğrendiğimizde bir tane e, arkadaşımın ailesi kalıyordu orada. Onlara söyledik. E, otelin müdürüne söylediler. İ- iftira diyorlarmış. Biz öyle bir şey yapmadık falan diyorlarmış.
Anladım.
E, ve ben bunları bilinçlendirerek yapıyorum.
Geleceğe dair, geleceğe dair e, bizden ne bekliyorsun? Çünkü biliyorsun e, Kızılderililer ne demiş? Biz bu dünya, bu, bu dünya bizim değil. Biz onu çocuklardan ödünç aldık. Biz sizden ödünç aldık. Size güzel bir çevre bırakmakla yükümlüyüz. Sen ne istiyorsun?
Ben de temiz bir çevreyi benim çocuklarıma emanet.
Akbüklü olarak evet, gerçekten e, ilgisizlik, terk edilmişlik e, ve özellikle de çevre e, yönünden e, bir boş vermişlikle karşı karşıyayız. Bu gördüğünüz kaynak suyu Ee, birkaç yıl öncesine kadar burada pırıl pırıldı ve rengarenk balıklar dolaşıyordu. Fakat çevre düzenlemesi adına kayaları dökmüşler, döşemişler. Ee, o arada gözlerin e, şey suyun çıkış kaynağı kapanıyor, sirkülasyon olmuyor bir. İki, yine bizim soğuk su e, grubumuzun yaptığı bir e, yani sık sık yaptığı analizler sonucu buradan e, havuz sularının, foseptiklerin e, şeyleri çıkıyor, numunelerden örnekleri çıkıyor. E, bununla da ilgili olarak e, yine Ahmet Bey'de çok zengin bir dosya var. E, başvurduğumuz her yerden yine olumsuz e, sonuçlarla çıkıyoruz. Ve buraya giren e, insanların, çocukların gözlerinde, ciltlerinde ve e, sindirim sistemlerinde ciddi mikrobik hastalıklar var.
Çocuklar girmeyin ya.
Çocuklar, çocuklar çok pis yavrum. Bak ucundan belki ama buradan girmeyin. Hasta olacaksınız. Yapmayın.
Yok, yok o değil.
Bak ne kadar pis, bak ne kadar pis.
Ya yok, o değil. Ya, o ona benziyor.
Ee,
Tamam tamam. Şey şu dünkü
Ee, Buradaki büyük insanları düşünmüyorsanız bari kırkı çıkmış küçük çocukları düşünün. Onlar hastalık kaptığında büyükler gibi iyileşemiyor ve ölümcül hastalıklara kapılıyorlar.
Buyurun. Suyu görüyor musunuz bakın. Umut Hanım.
Şimdi haberden dönüyorum. Deniz kıyısından yürüyorum tabii ki. Gerçekten çok kötü bir lağım kokusu var. Yani Akbük bu kokuyu hak etmiyor. Keşke kokuyu da paylaşabilseydim ama kokuyu paylaşamıyorum maalesef. Lağım kokuyor. Akbük lağım kokuyor.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.